Pamuk'tan bahsediyorduk. Orhan Pamuk'un e, yaptığı bir anlamda tabiri caizse reklamı ve tanıtım anlamında e, konuşmuştuk. Ben de dedim ki bizler de hani kendi değerlerimize bırakın sahip çıkmayı, tam tersine e, işliyor. Yani Elif Şafak mesela çok satıyor veya çok şeydi. Hemen eleştirme, niye reklamda oynadı, niye bunu yaptı? Tamam, eleştirilebilir, eleştirilemez demiyorum ya da bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama biraz biraz fazla mı çekiyoruz böyle e, başarılı insanlarımızı e, aşağıya?
Valla şimdi kendi mesleğimden birilerinden konuşmak zor benim için. Başka bir meslekten daha rahat konuşabilirim.
Hı hı.
Yanlış anlaşılabiliyor, biliyorsunuz siz de. O yüzden e,
Çok mu kıskanç edebiyat dünyası? Öyle sorayım peki.
bütün dünyada ama bu çok bir tane Adalet Ağaoğlu vardır mesela.
Evet.
İkinci Yaşar Kemal yoktur.
Hı hı.
Tek olduğu için tabii egoların çok yüksek olduğu bir alan.
Tamam.
O yüzden herkes kendinin en önemli olduğunu düşünmek zorunda. Bir <laughs> psikiyatrist arkadaşım bana şey demişti, sizleri tedavi etsek yazamazsınız. Yani duygu durum bozukluğu olan çocuklardan çıkıyor yazarlar, sanatçılar.
<laughs> Güzelmiş bu.
Yaratıcılık öyle bir şey. Yani bunu ben söylemiyorum, işte e, beyin bilimcileri söylüyorlar. Böyle bir şey var gerçekte.
Hı hı.
O yüzden tabii ego çok yüksek. E, hatta geçen hafta bu TED konuşmaları oluyor. Onun Türkiye'de yapılanına katıldım ben. Orada da e, konu başlığı I am ben'di.
Evet.
E, ben de bir espri yaparak dedim ki dokuz kişi seçilmiştik. Biz o dokuz kişinin hepsinin edebiyatçı olduğunu sanıyordum. Konu I am olduğu için, ben olduğum için.
Ben değil mi tabii?
Çünkü şeyi de size temin ederim ki dedim konuşmamda, dünyanın neresine gitsem edebiyatçılar, şairler ve e, romancılar yan yana geldiğimizde ne işte bir edebi akımdan ya da bir edeb, bizi etkileyen büyük yazarlardan değil. En çok konuştuğumuz şey ben, ben, ben.
Kendinizi mi anlatırsınız gerçekten edebiyatçılar bir araya geldi?
E herkes kendi yazdığının en üstün olduğunu, en büyük buluş olduğunu zannediyor.
Bu çok ilginç.
Öyle olmasanız beş yıl oturup bir romanla niye uğraşacaksınız? Satacağını bilmiyorsunuz. İyi olup olmayacağını bilmiyorsunuz. Onunla hayatınızı kazanacaksınız. Beş yıl, bir de zaten Mevlana ve Shakespeare'den sonra yazacak bir şey kalmamış. Hep derler ya bu güneşin altında aşk ve ölümü yazıyoruz.
Hmm.
Farklı bir şey yok zaten anlatılacak ama hepimiz kendi zamanımızın ruhunda anlatıyoruz.
Herkesin anlatacak bir hikayesi var ama değişik bakış açısı.
Ama aslında anlattığımız şey aşk ve ölüm, başka bir şey değil.
Ah. Evet, doğru.
Yani ana e, odaklandığımız ana konu bu. O yüzden herkes kendinin çok bulunmaz olduğunu zannetmeli ki bu işi yapıyor, ben de dahil olmak üzere.
Peki. Peki e, şimdi bazı konular var ki Türkiye'de onun üzerine kalem oynatırsanız çok satıyor. Yani artık bunu biliyoruz. Hani sadece siz dönem dönem tabii, yani işte şu şu ara Mevlana ile ilgili bir şey olduğu zaman e, metafizikle alakalı falan değil mi?
Evet, dönem dönem tabii onlar tabii. Metafizik konular değil mi?
Hani çok satıyor.
Evet.
E, önce suyu gösterelim. Defne Kaman'dı değil mi? Evet, e, Defne'nin.
Evet, Defne Kaman.
Bu bunda şamanlık var.
Evet. Aslında meselesi tabiat olan bir kitap bu.
Evet.
Tabiatla ilişkimiz de kendi ilişkilerimiz gibi çok şiddetli biliyorsunuz son yıllarda. Yani her yeri kazıyoruz, sesler yapıyoruz.
E,
Siz başbakana bir mektup mu yazmıştınız bu konuda?
evet, Greenpeace'te almadım.
Değil mi? Cevap aldınız mı?
Yani bir dede olarak ve bir baba olarak yazdım ben ona.
Çevreye
Ben bir anne olarak ona bir dede, yani dede Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazmıştım. Cevap almadım. Bekledik epey.
eline geçti mi acaba?
Vallahi yayınlandı birçok yerde ve Greenpeace'in der, dergisinde de yayınlandı.
Hmm.
Taksim'de de nöbet tuttum. Şimdi Yunuslar için bir kampanya yapıyorum. Bana da fırsat olursa söylemeyi çok isterim.
Hı hı.
Ee, yani mesele e, bir e, konunun tabiatla ilişkimizde neden bu kadar e, kullanamayacağımız kadar, ihtiyacımız olmadığımız, olmadığı kadar şeye saldırıyoruz? Bu açgözlülüğümüzün sebebi ne diye düşündüğümde tabiatla ilişkimizin eskiden nasıl olduğunu düşünmeye başladım.
Hı hı.
Bu tıpkı e, büyük bir aşkın birdenbire bittiğinde biz eskiden nasıl birbirimizi severdik diye insanın unuttuğu zamanlar bile oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar severdim, şimdi nefret ediyorum.
Ve acayip nostaljiler yapıyoruz değil mi?
Geri, <laughs> ben de geriye dönünce tabiatla ilişkimiz eskiden nasıldı diye kendimi üç bin yıl önce Sibirya'da buldum.
Eski şeyler şudur budur diye. Peki.
Ve orayı araştırmaya başladığımda bütün canların, yani bir yaprakla bir su damlası, bir yunus, bir insanın eşit olduğu, bütün canların eşit olduğu şamanlık aslında kamanlık dermiş eski Türkler.
Hmm.
Kamanlıkta buldum kendimi ve böyle bir kadın gazetecinin maceraları olsun diye bir...
Maceraları ki şimdi toprakla devam ediyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şimdi burada bir de yerleşmiş, günlük hayatımıza yerleşmiş bazı alışkanlıklar var değil mi?
Hı hı.
Nazar boncuğu taşımak örneğin.
Hı.
Ee, mesela ne vardır?
Tahtaya vurmak üç kere, evet.
Ahşapa vur, vururuz yani hani bilmiyorum aslında. Vuruyorum. Niye niye vuruyoruz?
Şimdi tabii o kadar hoş şeyler çıkıyor ki onun altından. Her toplumun bir pagan geçmişi var. Tek tanrılı dinlerden önce herkes pagandı.
Peki.
Ben bizimkini araştırdım.
Evet.
Bizimki derken sadece bir e, milliyetçi kan manasında Türklükten bahsetmiyorum. Sibirya'dan gelen şamanlığın Alevilik ve Türkmenlikle Anadolu'ya yayılan, oradaki geleneklerle birleşip, örneğin Anadolu'da doğmuş bir Ermeni de e, nazar değmesini yapıp ahşap arıyor.
Hı hı. Hı hı. Niye ahşap?
Ateist de arıyor.
Niye ahşap arıyoruz?
Onu arayınca ben benim bulduğum kaynaklarda bu kayın ağacına kadar gitti. Kayın ağacı da hayat ağacı çıktı.
Hı hı.
Hatta James Cameron'ın Avatar filmine kadar ulaştım. Onun o filmi, evet o filmdeki araştırmalarını aslında hala orada var olan bazı Türk grupları üzerinde yaptığını, bizim e, e, Kızılderililer üzerinden öğrendiğimiz birçok geleneği çocukken, hele benim kuşağımda biz çok işte Tom Mix Texas okurduk.
Hani şu müthiş hani ağaç.
Kızılderililerin hayran olduğumuz bütün gelenekleri, özdeyişlerin aslında bizim kendi kültürümüzde de olduğunu, Selçuklu'dan öncesini bir şekilde sistemin izin vermediği için öğrenemediğimizi, bu kamanlık mesela soyadı Kaman olan Kaman ilçelerinin çoğu Alevi çıkıyor.
Hı.
İncelediğinizde e, o kadar şamanlık, kamanlık geleneklerini korumuşlar ki hala.
Hı hı.
Ve bu ülkenin kültürüne yer etmiş çok güzel geleneklerin özünü bulmaya başlıyorsunuz.
Çok güzel şeyler bunlar. Yani bir tanesini paylaştım, gerisini buradan okusunlar diye düşünüyorum. Gerçekten çok ilginç bir hikaye zaten. Maceraları. Şimdi bunu göstereceğim, kusura bakmayın. <laughs> Az vaktim var ama göstermek istiyorum izninizle. Çünkü İki Yeşil Susamuru benim hayatımda önemli bir kitaplardan bir tanesidir. Bence e, hakikaten e, birçok insanın hayatında önemlidir. Şimdi yirmi ikinci yıl. E, fakat böyle açtım, açamadım.
Evet.
Yani böyle, <laughs> niye özel olarak mı böyle?
Bu özel tasarım oldu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, affedersiniz, daha gençken, küçükken böyle açamazdım ve aslında güzel şeylerle açılır değil mi, minik e, kitap açacaklarla açamazdım böyle elimle, hani o anda açmam lazım ya, acele ya, bazen yırtılır eder vesaire, o, onu hissettim mesela bunu gördüğümde.
Çok az sayıda basıldı zaten. Evet, kale, e, kitap açacağı bizde var evde hala. Acele. Öyle yapıyorum çünkü ben de <laughs> biliyorum tabii ki.
Yapar mıydınız? Evet.
<laughs>
Niye böyle yaptınız bunu?
E, bu, bu Utku Lomlu yaptı tasarımını.
Evet.
E, bu hani biraz yirmi iki yıl bana göre çok geçmiş <laughs> gelmiyor ama e, tabii şimdiki kuşaklar için çok eski ve o zamanın tadı olsun. Ki doksanlarda artık böyle basılmıyordu kitaplar. Biraz hani e, biraz öyle olsun.
Tabii işte o anlamda sordum birazcık da.
El yazma, ben el yazması yapıyorum bütün romanlarımı.
Aha. Şu aradan mesela okumaya çalışırız falan, öyle şeyler yapılırdı.
Evet, oradan şey e, el yazmaları koyduk içine.
Bir gösterelim mi Hakan, baksana. <laughs> Evet.
E, o zaman çıkmış bazı gazetede veya edebiyat dergilerindeki şeylerle bu kitabı çok sevenler, çünkü çok isim kondu bu kitaptan çocuklara.
Evet. Evet.
E, tam sayısını bilmiyoruz kaç bin bastı, milyonu geçtiği söyleniyor.
Evet.
Çünkü Nail Güreli'ye de bir selam yollamak isterim. O zaman bu kitabın dili ve konusu çok yeni geldiği için birçok yayın evinden reddedilmiştim. Nail Güreli de her yerden reddedilmişti.
Hiç bilmiyordum reddedildiğinizi. Ne kadar ilginç. <laughs>
Ee, sonra bu kitabı Nail Bey sağ olsun Gür Yayınları diye küçük bir yayın evi kurup çıkardı. O yüzden tam sayısını bilmiyoruz yani milyonu geçip geçmediğini. Sonra o kadar patladı ki hiç reklamsız bir şekilde.
Oku, okuyucuyla bir şekilde buluşuyor diyorum.
Ve Nilsu adına çok sebep oldu.
Şimdi bu da benim heyecanlandığım bir proje. İlk defa biraz önce gördüm. Ee, İstanbullular çizgi roman.
Hı?
Ya müthiş.
Evet, ben çok seviyorum çizgi romanı.
Hakikaten şöyle göstereyim. Ee, e, niye yani yapıyorsun böyle bir şey, deli misin diyen oldu mu diye merak ediyorum.
Çok oldu.
Çünkü hakikaten kolay iş değil bunları böyle yapmak, değil mi?
Çok, evet. Ayşenur Ataysoy'la yaptık bunu. Onun da ilk denemesiydi. Ben çizgi romanı, yani grafik roman dedikleri ta, türü çok ciddiye alıyorum ama bizde çocuk kitabı zannediliyor maalesef.
Çok güzel. Hı hı. Ne kadar ilginç değil mi? Halbuki çok çok güzeldir.
Evet.
Yani okuması keyiflidir.
E, bu bir yetişkin çizgi romanı. Tabii ayrı senaryo yazıldı bunun için.
Evet.
E, romanı kısaltmak gerekti. Böyle de bir, yani benim kendi e, dağarcığımda bir tane de çizgi romanım olsun.
Bir tane daha var. Bir tane daha paylaşacağım. O da Benim Adım İstanbul ama bu değişik bir İstanbul.
Bu da tasarım kitabı oldu, evet.
Evet. E, nedir? Yani bunun e, farkı nedir?
Bu İstanbul, aslında bu ikisi İstanbullular romanının e, yan kitapları diyebilirim, yavruları diyebilirim hatta.
Yan kitapları değil mi? Evet. Evet.
O romanın içinde İstanbul bir e, iki bin dört yüz yıldır menopoza girmeyen tek kadın benim diyor <laughs> İstanbul.
Evet.
Öyle bir hala güzel, çünkü biliyorsunuz belli bir yaştan sonra kadınları Hollywood dahil hiç kimse ne rol veriyor ne de romanlarda falan çok yer etmiyorlar.
Evet.
İstanbul öyle birisi değil. Onun romandaki konuştuğu bölümleri, semtleri ayrı bir tasarım kitabı yapalım dedik ve e, e, bunu da böylece bir tasarım kitabı olarak ben keyifle, e, tabii çok az ilgi duyuldu.
Hı. Her öyle oluyor değil mi?
Evet, evet.
Yani bence çok güzel olmuş. Her İstanbul'a meraklı insanın edinmesi gerektiği e, kitaplardan diye düşünüyorum. Şimdi İstanbul tabii, evet, evet.
Bir monografi gibi bir şey de denebilir buna.
Şimdi o buradaki kediler de şahane. Bunları da göstermek istiyorum.
Evet, bunu da Gürkan Küçükler adlı genç arkadaşım çekti.
Özellikle hakikaten evet çok güzel.
İki gün falan uyumamış bu fotoğrafı yakalayabilmek için modada.
Ama çok güzel. Bir daha gösterelim mi? Hakikaten çok güzel bir fotoğraf bu.
Gene modaya döndük farkındaysanız.
Evet, başladık modayla, modaya döndük.
Moda yazısıyla bakın bununla başlamıştık. Görüyor musunuz güzelliğini? İki <laughs> fotoğrafta sanki planlamış gibi oldu.
Peki, şimdi Skylife sizden bir daha yazı istemez herhalde.
E İnşallah ister.
İsterse gönderir misiniz?
Tabii ki ben çünkü ben savaşmak için yapmıyorum bunu.
Bence istemeli de zaten.
Ben o Skylife'da benim yazımı engel olan, kesen kişilerin çocukları için de bir şey yapıyorum aslında.
Hı hı.
Onun için ben bekliyorum Skylife benden bir yazı istesin.
Hı hı.
Barışalım, ben küs değilim. Bu hepimizin iyiliği için.
Hı hı.
Ben bu ülkenin kültürünü çok seviyorum. Burada yaşamayı tercih ediyorum. Ee, ve benim kitaplarımı onların çocukları okuyor. O inşallah daha da okuyacaklar.
Hı hı.
Edebiyat hepimize gerekli ama demokrasi olmadan nefes bile alamayız. O yüzden bekliyorum ben buradan da teşekkür ederim bunu aklıma getirdiğiniz için.
Doğru. Şimdi <laughs> iki, iki cümle de toprakla ilgili konuşalım. Bu aralar çok Çorum'a gidiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu suyun devamı olacak. Yani Defne Kaman'ın maceraları.
Su, ateş, hava, toprak dört e, şeyi elementinden oluşuyor paganlık, bizim kamanlık geleneğimiz diye.
Peki. Hı hı. Hı hı. Evet.
Toprakta da e, Defne Kaman yine yaramazlık yapıyor. O araştırmacı bir gazeteci, cesur bir kadın. Orada da tarihi eser kaçakçılığıyla ilgili araştırma yapıyor. Burada Yunus üzerine çok çalıştım. Yunus mitolojisi çalıştım.
Hı hı.
Şimdi geyik mitolojisi çalışıyorum.
Hı hı.
Ve çok hoş şeyler öğrendim. Geyik aslında kurttan daha önemli bir Türk mitolojisi kahramanı.
Geyik.
Evet, on altıncı yüzyılda batıdan e, boynuzlamak üzerine bir takım hikayeler geliyor.
Çok ilginç.
Onlar bize ait değilmiş.
Hı.
Ve belden aşağı muhabbetlere geyik muhabbeti deniyor. Onun üzerine geyik on yedinci yüzyıldan itibaren evet batıdan geldiği için Osmanlı'da değerini kaybediyor.
Evet. Bunlar bizim değil yani. Çok ilginç. Geyik muhabbeti, boynuzlamak.
Ama Anadolu'yu her gezdiğiniz hemen hemen her şehirde bir geyikli baba türbesi bulursunuz.
Evet. Evet.
O kadar kıymetli. Bamsi Beyrek mesela Oğuz Kağan destanlarında, bütün destanlarımızda geyiği kovalar.
Hı. Hı hı.
Ve bu romanın e, bazı özellikle Türkoloji ve edebiyat bölümlerinde okunmasından sonra e, bir takım üniversitelerden bana şimdi geyikle ilgili makale istediğim için bana yolluyorlar.
Ne kadar ilginç. Çok kullanıyoruz ama farkında değiliz.
Evet.
Yani hani geyik yapmak mesela nereden geliyor, nasıl geçmiş?
Hep batıdan gelmiş.
Bizim gele yani veya boynuzlamak demin bahsettiniz.
Ben de bilmiyordum. Evet, bizim kültürümüzde yok.
Tam tersine daha yüceltiyoruz geyiği anladığım kadarıyla bu sizin bahsettiğiniz şeylerden.
Tabii bizim için çok kutsal ama aslında geyikle ilgili bir misk meselesi var.
Hı hı.
O da afrodizyakmış, yani onunla bağlantılı.
Hı hı. Evet, afrodizyak.
Ama gene biz bunu öne çıkarmamışız.
Evet.
Batıdan gelmiş bu bize. Ve ben şeye de çok inanıyorum. Bu ütopya olabilir ama biz yazarlar çok severiz ütopyaları ya da özellikle ben çok severim. Ee, bizim mesela ben mitolojiyle çok ilgili bir çocuktum. Hiçbir zaman öyle mi?
Bir cümleyle bitirmem lazım. O ütopyayı duyalım ama ne olduğunu.
Hiçbir zaman biliyorsunuz mitolojilerde Türk mitolojisi yoktur. Fakat araştırdığınızda Sibirya mitolojisinin büyük kısmı Türk mitolojisi çıkıyor.
Evet. Hı.
Fakat onlar kendilerini Türk demedikleri için Altay, Şor, Kırgız işte bir takım isimler.
Hı hı.
Aslında bir gün bu romanların da belki dürtüsüyle bir takım araştırmacıların ortaya çıkıp Türk mitolojisi olarak o Sibirya mitolojisinin adını konmasını Türk olmasaydım da arzu ederdim. Çünkü çok güzel hikayeler var.
Çok teşekkür ediyorum. Sığmadı, yetmedi. Yeter mi bu kadar kitap, bu kadar hikaye?
Ben teşekkür ederim. Özellikle bana bu fırsatı verdiniz.
Birazcık da e, paylaşmak istediğiniz sansür meselesi. Buket Hanım, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Söz Sende'de yazar Buket Uzuner'le birlikteydik bu akşam. Yarın akşam aynı saatte on sekiz onda biz yine bu ekrandayız. İyi akşamlar.